Amca. Vasilyev adında bir arkadaşım var. Severim kendisini. Yıllardır dostumdur. Bir ara bana emekli bir yüzbaşı bir amcasının olduğunu söylemişti. Onu ziyarete gidelim. Gel sen de tanısan çok seversin demişti. Hem nişanlım da gelecek. Beraber gideriz. Biraz takılırız. Anılarını dinleriz. Yemek yer kahve içer geliriz demişti. Vasilyev'i kıramadım tabii. Bir gün bir hafta sonu şehrin dışındaki evine gittik amcasının. Amcası bir baktım emekli yüzbaşıya. Gerçekten yaşlı mı yaşlı, sıska mı sıska, kara kuru bir adamdı. Koltuğuna oturmuş, battaniyelere sarılmış bekliyor. Yalnız yaşayan bir adamdı. Her neyse sohbete muhabbete başladılar bizimkiler. Dostum Vasilyev ve nişanlısı kız adamı öpücük yağmuruna tutmuştu. Adam da onları öpüyordu. Böyle sevgi pıtırcığı gibi bir ortam. Açıkçası imrenmemek elde değildi. Ben soğuk, sert bir adamımdır. Ona rağmen ben bile imrendim bu sevgi tablosuna. Bu mutluluk tablosuna. Ve bir anda Vasilyev ve nişanlısı amcadan anılarını anlatmalarını istediler. Adam durur mu tabii, konuşmaya yer arıyor. Başladı anlatmaya. Ben gençliğimde şöyleydim, ben gençliğimde böyleydim. Benim yediğim havyarlar, Mersin balıkları bir dünya tur atar. Adamın Mersin balığı düşkünü olduğunu böylece öğrenmiştik. Yine bir Mersin balığı hatırası anlatmaya başladı. Skopin şehri vardır. Skopin şehrine gitmiş bu. Diyor ki, senelerden bir sene gençtim tabii o zamanlar. Skopin'e gittim. Skopin kentine. Orada Yirov adlı bir dostum vardı. Hali vakti yerindeydi. Cebimde de ruble dolu. Tıka basa rubleyle gitmiştim. Param vardı o zamanlar. Skopin'de güzel bir evi vardı bu arkadaşımın. Bir masa donatmış ki çocuklar anlatamam. Mersin balıkları kızartılmış, havyarlar. Bir kuş sütü eksik. Onu söyleyeyim size. Neyse yedik, tıkandık. Epey yedim ama kızarmış Mersin balıklarını. Adam bunları anlatırken benim aklıma bir anda Skopin Bankası geliverdi. Evet, geçenlerde bir telgraf almıştım. Hem aynı zamanda gazetelerde de hep bu yazıyordu. Skopin Bankası battı. Haberin sebeplerini ve ayrıntılarını anlatmayacağım şimdi. Ama bildiğim bir şey vardı. Skopin Bankası batmıştı ve ülke Moskova bununla kaynıyordu. Adamın sözünü kesmeye çalıştım tabii. Hevesini kursağında bırakmak gibi bir şeydi bu. Adam tam da sohbetin içindeydi. Efendim bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Bak herkes beni dinliyor. Sonra söylersin delikanlı.
Birkaç kere yeltendimse de başaramadım ama en sonunda söyledim. Siz Skopin'e epey bir rubleyle gitmiştiniz değil mi? O paraları ne yaptınız orada? Bayağı bir kaybınız oldu mu? Allah Allah. Neden kaybım olacakmış ki dedi emekli yüzbaşı. Paralarımla gittim orada normal işlerimi hallettim, ziyaretlerimi yaptım geldim, ziyafetimi yaptım geldim. Niye batsın ki para? Duymadınız mı? Bütün Moskova bununla kaynıyor. Skopin Bankası batmış. Ne? Nasıl olur? Nasıl batar? Hiç batacak bir banka değil o, şaka yapıyorsun. Efendim buyurun işte elimde de bir gazete var. O gün paltomun içinde bir gazeteyle de gelmiştim açıkçası. Gösterdim. Gerçekten de yıkıldı adamcağız. Skopin Bankası batmıştı. Bunu duyan yeğenle nişanlı da kendinden geçtiler. Çok üzüldüler. Onları teskin etmek için ya durun bakalım, amcanızın parası battı, size bir şey olmadı. Niye bu kadar üzülüyorsunuz? Hem amcanızın vardır kıyıda köşede bir parası. Adamı da ikna etmeye çalışıyordu ama bir baktım bizim Vasilyev ve nişanlı ortadan tüymüşler. Yaşlı adam da kala kaldım orada. Bir saati aşkın süre onu teskin etmeye çalıştım. Beni yalnız bırakmıştı alçaklar. Her neyse oradan ayrıldım. Birkaç hafta sonra Vasilyev'i gördüm sokakta. Ne yapıyorsun dedim, amcana uğruyor musun? Ne amcası be, amca kimmiş dedi. Amcan vardı ya emekli yüzbaşı, gitmiştik ziyaretine. Yok be ne amcası, üvey annemin üçüncü göbekten akrabası. Yani anlayacağın dış kapının dış mandalı. Bari nişanlını gönderseydin. Nişanlı mı? Onun da yerinde yeller esiyor. Birader tam o gün mü buldun gazeteyi okuyacak? Kız onu duyunca, paraların gittiğini anlayınca benden uzaklaştı. Nişanı attık dedi. Evet işte dünya böyle. Ama tabii pişmanım. Farkında olmadan üç kişinin bağını paramparça etmiştim.